But first, let me take a selfie.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Alperen var. Point Blank videosu çekiyoruz. 3. bölümüne hoş geldiniz. Hadi devam edelim. Ne diyeyim canım?
Aynen başlıyor.
Sıkıldım.
Hadi Burak, seni yenmeye hazır ol. Ses kasma. Neredesin?
Sen kasmayı biliyor musun be?
Neredesin? Korkuyorum. Korku oyunu gibi.
İndi korkuyla.
Bomba kuruldu.
Boks çıktı.
Ana bok çıktı ya.
Ödüm bokuma karıştı.
Vallahi bok çıktı beyler.
<laughs>
Şaka maka bok.
Şaka maka.
Motherfucker. Ananı bilgisayar kasıyor.
Bok çıktı. Allah mermi bitti. Allah bok, Allah. Allah arada bacının kardeşleri bitirelim.
Aga bekle bekle, ben bu eli saymam. Benim vurmuyor. Fareye bir şey oldu. Tamam aga bak, videoyu yükleyince göreceksin, tamam mı?
Aa, çok fare. Ne deyince?
Videoyu yükleyince göreceksin. Ama aga vallahi yemin ederim bak.
Hadi inandım, hadi inandım.
Bir bastım fare vurmuyor. Hayır oyun dondu sen vurursan.
Lan bela o.
Allah senin bin kere belanı vermesin.
Ne vermeyecek oğlum, var mısın sen? Niye versin? Gerizekalı.
Bekleyin, bekleyin, bekle.
Alperen AFK oldu. Şu an Alperen'i vurmaya gidiyor. Şerefsizlik yapacağım. <laughs>
Aga geri geldim.
Neredesin Alper?
Tabii ki geri geleceğim. Nereye geleceğim sandım.
Sen gerizekalısın. Şunu yolunu şaşırtacağım. Allah belanı versin. Yap.
Allah seni hiçbir şey yap. Söylemiyorum.
Hadi ezik silahla dalacağım. Yemin ederim PP Bizon'la dalacağım. PP Bizon.
Allah.
Hatta AWP ile dalacağım.
5-0.
Yok, pompalıyla dalacağım.
Pompalıyla daha çok bok öldürürsün. Akılcı.
Tamam adım MK'la dalacağım. MK.
Ben hassasiyeti düşürüyorum. Gir. Acil durum. Hile kullanmak hesabınızın sınırsız olarak kapatılmasına sebep olur.
İş. Allah telefon çalıyor la. Alperen video durdu 2 dakika.
Tamam durdurdum. Evet arkadaşlar geri döndük.
Hay herkese merhaba arkadaşlar diyecektim yemin billah. Beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefon görüşmesi oldu. Allah belanı versin.
Arkacıyız oğlum. <laughs> Video başlattığım gibi.
Tamam hadi gidelim aga. Nereye gidiyoruz?
Valla karaya gidelim mi karaya?
Aa, bak o çok iyi seçimlerden yaptım. Burayı dıt yapacağım.
Desen istemiyorum. <laughs>
Burada sesi kısaltacağım. Yani şey yapacağım, anladın sen, boş ver.
Sansür. Sansürü de biz koyar. De biz koyduk sansürü. Ölüm bokuma karıştı.
Bombayı yine nereye koydun? Ay kuruyorsun bilmiyorum.
Adeta bokuma karıştı. Anana! <laughs> Ödüm boku.
<laughs>
Konuşmayı unuttum la ama la Allah.
Ödüm bugu bugu. Ödüm bugu bugu karıştı. Ödüm buguna karıştı.
Tek eliyle dalacağım hadi. Tek eliyle dalacağım hadi. Şimdi headshot. Güzel güzel headshot atayım sana. Ben
Şimdi hack açarmışım.
Tam kafadan.
ananı bacını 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 bu anı diyorum ki ananı çok seviyorum diyorum.
<laughs> Ne dedin duyamadım.
Çok ne kadar hiç görmedim hayatımda ama demek isterim.
Valla biliyorsun ki ben de seviyorum.
Görücü usulü falan Inter Milan.
Valla biliyorsun ki ben de seviyorum yani.
Yok kanki. Demiyorum. Diğerinin ağzına.
Acaba Burak nereye gidiyor?
Neredesin? P90 aldım yalnız.
Oo, yani sikecek diyorsun mermi.
Ben eski P90'cıyım yalnız.
Ananı sevirem.
Arkadan bir headshot çekerim bak.
Korktum lan.
P90'cıyım kardeş.
Korktum. Vallahi korktum. Bir anda bir şey hack mi açtın yoksa? Val hack mi?
He, hack açtım. Hack açtım. Allah'ım ya. Oğlum benle benim hackli işim o. Allah! Allah! Ne kadar şerefsiz bir insansın. Nereden bildin oradan geldiler?
Çünkü belki hack açtım.
Hep oradan geldiğim için.
Nerede la bu çocuk? Çocuğu kaybet.
Hack açtım.
Anam bismillah.
Gerçeği söyleyeyim, hack açtım. Dermiş.
Neredesin lan? Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
<laughs>
Kapat kapıyı. Kazanı küfredecek küfür.
Ananı!
Ananı.
Bismillah. Bismillah.
Pepe'nin kafaları çalıyor.
Bismillah.
Pepe'nin geri zekalı olduğunu biliyoruz.
Bir an korktum. Önüme bir çıkıyor.
Aga bak, niye Pepe diyorlar biliyor musun?
Neden?
Bilmiyorsun tabii. Neden? Nereden bileceksin? Ben bile... Senden.
Oh my god, oh my god yani, oh my god. Oh my god Allah'ım, aman tanrım.
Aa, Alper'in ağzını yırtarım bak. Küfür no.
Oh my god dedim, küfür değil. Merak etme.
Ben de biliyorum. Oh my god demek aman tanrım demek.
Evet işte aman tanrım demek. Ben sana ne diyeyim?
Aga bir yerden geçtim. B kısa birden bomba patladı, ödüm bokuma karıştı.
Dedim bokuna karışması için bokunun da ödüne karışması lazım.
Bir bomba düştü. Ana kanki. Kaçtı götüme kaçtı tövbe tövbe.
Birisi benim.
Buraya lan buraya şey koy, dıt sesi koy şuraya.
Neden? Zaten bütün küfürlü yere.
Oğlum gitmek istemiyorum ya. Kötü laflar benim ağzıma.
Aga canım 63.
Oğlum kötü laflar benim ağzıma yakışmaz diyorum. Gerizekalı.
Anan.
Kırmızı takım kazandı.
Aga. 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 Az önce can 63'tü. Aklıma ne geliyor?
63 tane dıt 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 dıt.
Tamam yeter bu kadar yeter. Buraya herhalde zaten şey koyacağız.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla Point Blank videosu kalmasını istiyorsanız beğenmeyi, like'lamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler, yorumlar, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Yorum yapmayı da unutmayın.
Ay bitir lan, tamam lan. Az daha sık şöyle bitir.
Arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın.